Devam ediyor. Bundan sonra da devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bunu da eklemiş olalım. Transfere geçelim. Şimdi çok fazla internet sitelerinde ve yazılı basında, görsel basında çıktı. Galatasaray'ın eski oyuncularına dönüş yaptığı şeklinde haberler var Mehmet Özcan. Emre Çolak ve Semih Kaya özellikle çok fazla yazılıyor.
Tabii.
Ben tabii kaynağımı açıklamayacağım ama Galatasaray'ın Roma'da oynayan Mert Çetin'le ilgilendiğini de öğrendim ki Fenerbahçe'de Ravil Tagir veya Mert Çetin ikisinden birini bitirmek için büyük mücadele veriyor. Fenerbahçe'nin gündeminde de var. Bazı transfer hareketlilikleri var. Özellikle bu eski oyunculara gerçekten Galatasaray'ın ilgisi var mı? Emre Çolak ve Semih Kaya'ya. Artı Mert Çetin'in Roma tarafından bir Türk kulübüne kiralanması söz konusu olabilir mi?
Şimdi geçen haftaki yayınımızda Emre Çolak'ı netleştiremedim demiştim. Aslında Emre Çolak'la ilgili bilgileri aldım sonunda. Emre Çolak halihazırda Deportivo'dan sözleşmesini uzatması yönünde bir teklif aldı. Buna ilaveten de şu an La Liga'da mücadele eden 2-3 takımdan teklif aldı. Emre Çolak muhtemelen kariyerine İspanya devam edecek, öyle gözüküyor. 29 yaşında ve Emre Çolak'ı ben diğer oyunculardan şöyle ayırıyorum. Emre Çolak'ın Galatasaray kariyerinde kazandığı para Tarık Çamdal'ın bir sene yatarak kazandığı para kadar değil. Yani Semih Kaya'sından Selçuk İnan'ına, Burak Yılmaz'ına, bir Yasin Öztekin'e biraz pay çıkartırım. O da Yasin de çok düşük ücret oynamıştı ama Emre Çolak da her zaman Galatasaray'da 400-450 bin euroya oynuyordu. Çok fazla eleştirilere maruz kaldı. İspanya kariyerini tercih etti. Deportivo'da iyi işler yaptı ama sonra gitti Suudi Arabistan sanırım Dubai taraflarını, Fernando ile aynı takımda olması gerek. Orada çok başarılı olamadı. İspanya'ya tekrar geri döndü. Şu an benim aldığım izlenim ve istihbaratlar Emre kariyerini İspanya'ya devam edecek. Ya Deportivo ile uzatacak ya da La Liga'da bir takıma transfer yapacak. Semih Kaya üzerine gelirsek de Semih aslında devre arası Galatasaray'a gelmesi gündemdeydi. Çünkü Galatasaray biliyorsunuz ki Luyindama'nın sakatlığında bir stoper hamlesi yapmak istiyor devre arasında ama orada Donk'la hoca ligin ikincisi idare etti. Aslında Semih'i de istediler ama burada Semih'in sözleşmesinin bitmesine 6 ay kalması, Galatasaray'ın o dönemde 2,5 yıllık kontrata soğuk bakması, öyle söyleyeyim. Bu transferi son gün gerçekleştiremedi ama gelinen süreç Semih Kaya'nın Sparta Prag'la sözleşmesinin bitecek olması ve Galatasaray'ın da mevcut mali koşullardan, yani şunu özetleyelim aslında transferle ilgili Galatasaray'a. Galatasaray'ın kasasına şu an iki oyuncudan para gelecek. Birincisi Alex Telles. Nedeni Porto ile sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Biliyorum Telles ile ilgili 2 yıldır bu haberler yazılıp çiziliyor ama hani Porto'nun durumu da ortada. Oyuncunun sözleşmesi bitmesine bir yıl kaldı ve Portekiz kulübü Ilgaz abi de bir çok profesyonellerdir. Öyle biraz iyi oynayıp ücretine zam istediğinde seni yedeğe çekerler. Yani bizzat arkadaşımın şu an Sporting Lisbon'da oynayan oyuncusunun başına geldiği için söylüyorum. Telles de ya Paris Saint-Germain ya Chelsea'ye satılacak. Buradan Galatasaray'da 2-2,5 milyon euro gibi para alır. Artı buna bir Maicon eklenir. Maicon da muhtemelen Al Nassr bonservisini alacak ama bu rakamlar Şunu ifade etmeye çalışıyorum. 5 milyon euroya 6 milyon euroyu geçmeyecek. Bu ne anlama geliyor? Galatasaray'ın halihazırda 3 tane değerli oyuncusu var kiralık. Seri, Lemina, Onyekuru. Bu 3 oyuncunun da Onyekuru'nun yazılmadı ama o da en az 13-14 milyon euro olduğunu biliyorum. Monaco çünkü biz bu oyuncudan zarar etmeyiz diyorlar. Yani 13 milyon euro Everton'a verdik, bu parayı isteriz diyor. Lemina 16 milyon euro, Seri 18 milyon euro. Yani Galatasaray kasasına girecek parayla Lemina'nın, Seri'nin, Onyekuru'nun bonservislerini alma ihtimali yok. Bu ne demek? Buradan neye çıkacağız? Galatasaray bonservisi elinde isimlere yönelecek. Bu profile zaten uyan Mert Hakan ve Emre Kılınç'ta protokoller imzalandığı yönde bilgiler almıştım. Artık bir son dakika sürpriz olmazsa Mert Hakan da Emre Kılınç da yeni sezonda Galatasaray'da olacak. Buna ben Semih Kaya'yı ekliyorum. Artı bir isim daha var. Rize'den Olcan Çağlayan. O da Galatasaray anlaşmayı bozmazsa yeni sezonda Galatasaray forması giyecek. Bu dört isim dışında da dediğim gibi Emre Çolak için şu an İspanya'da olacak diyorum. Arda Turan'ı bekleyip görmek gerek. <laughs> Çok yorum yapmak istemiyorum. Burada Fatih Hoca ne derse o olur. Onun dışında sana katılıyorum. Mert Çetin, hatta ona Mert Müldür de eklerim, muhakkak bir gurbetçi hamlelerde Galatasaray yapmaya çalışacak. Ilgaz abiye ben top atayım. Biraz da o yorum yapsın. Çok konuştum.
Evet, Ilgaz Çınar,
Kusura bakmasın.
Estağfurullah.
sen Mert Çetin'i burada bize çok iyi <laughs> anlatacak, aktarabilecek bir isimsin. Galatasaray'ın sisteminde, Türk futbolunda çok iyi biliyorsun ki Hacettepe altyapısından çıkma, sonra Gençler Birliği kariyeri var. Oradan direkt Roma'ya gitti. Ben bugün biraz inceledim. Sadece 5 maçta oynayabilmiş. İstediği süreleri alamıyor. Roma biraz daha gelişimini tamamlaması için onu Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Türk takımlarına kiralamaya sıcak bakabilir mi? Senin yorumun nedir Mert Çetin'le ilgili?
Yani tabii şöyle düşünmek lazım. İtalya'da kulüpler öncelikle oyuncuları kendi aralarında da dolaştırabiliyorlar. Bunu unutmamak lazım. Hatta Roma Salih Uçan'ı alırken Fenerbahçe'den kiralama yetkisini de istemişti. Ama Fenerbahçe kulübü madem kiralayacaksınız o zaman ben size satmam, kendim oynatırım gibi bir cevap verip Salih'in gelişimine birazcık ket koymuştu hakikaten. Benim kendi düşüncem bu. Orada daha farklı kulüplerde oynatabilirler. Mesela şöyle söyleyeyim, bu sene muazzam bir çıkış yapan Hellas Verona vardı. Yani geride bıraktığımız ligde Serie A'da. Hellas Verona'nın teknik direktörü Gasperini'nin yardımcısıydı daha önce. Gasperini ile Atalanta'nın teknik direktörüyle çalışmıştı ve Atalanta'dan 2-3 tane oyuncu almıştı ve oynatıyordu. Onların gelişimine de katkıda bulunuyordu. Yani şu düşünce şimdilik benim kafamda oturmadı. Doğru değil, yanlıştır, öyle böyle diyemem ama şimdilik benim kafamda oturmadı. Roma Mert Çetin'in gelişimini düşünüyorsa öncelikle Serie A kulüplerine bakar bence. Benim tamamen görüşüm bu. İkincisi Mert Çetin'i şöyle ifade edeyim. Esasında doğrudan TFF 1. Lig'den giden bir oyuncu Roma'ya. Yani Roma kulübü Mert Çetin'i Süper Lig'de izlemedi. Bunu baştan belirtelim. Mert Çetin geçen sene lige iyi başladı. Sonra omuzunda bir sakatlık yaşadı. Omuzundaki sakatlıktan sonra tekrar çok iyi döndü.
Sağlar. Hatta Ümraniye maçından önce sakatlanmıştı yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'da oynadıkları. Ve yanında Lucas Claro oynuyordu. Esas stoper tandeminde Lucas Claro vardı. Hani ne beklenir TFF 1. Lig'de özellikle? Yabancı stoper savunma lideri olur. İşte Türk oyuncu da hani futbol içinde pis işleri yapar diye ifade edelim. Mert Çetin esasında savunma lideriydi. Yani o genç yaşında Gençler Birliği'nde o sorumluluğu alabilen de bir oyuncuydu. Uzak ara şu anda hani tabii ki Çağlar'ı, Merih'i, Ozan Kabak'ı bir kenara bırakalım. O klasmandan çıkarttıktan sonra uzak ara en iyi, en gelecek vadeden Türk stoper diyebiliriz Mert Çetin için. Ama hani bir de şunu da unutmamak gerekiyor. İşte Roma daha önce Nzonzi'yi verdi Galatasaray'a. Arada yaşanan sorunlar belli. Bunlar bazen ilişkinizi bozabilir kulüplerle. Yani Roma kulübü daha farklı bir şey de söyleyebilir. Veyahut da bir garanti de isteyebilir ama Mert Çetin'i geliştirmek istiyorsa öncelikle Serie A'da tutmaya çalışır Roma. Ha, çok fazla bir beklentisi yoksa veyahut da evet ya biz bu yatırımı yaptık ama çok oturmadı derse daha farklı bir yere gidebilir. O ama umarım ilk söylediğim senaryo gerçekleşir. Yani Mert Çetin ve benzeri oyuncuların her daim Avrupa'da kalması gerekiyor. Kendi gelişimleri için, milli takım gelişimi için. Öncelikle bunu söyleyelim. Onun dışında hani işte Maicon'dan bahsetti. Bir de Marcao'nun satışı gerçekleşebilir. Esasında bir haftadır tekrar dillendirilmeye başlandı bu. Tabii Galatasaray bir yerli stoper rotasyonunu tamamlamaya çalışıyor. İşte Ahmet var elde esasında. Onu da hatırlatalım. Ahmet Çalık da var ama Ahmet Çalık zaten Gençler Birliği'nde üçlü savunmada çok başarılı olabilmiş bir oyuncuydu. Esasında dörtlü savunmalara çok uygun bir oyuncu mu? Futbol üstüne çok birkaç saat tartışabileceğimiz bir nokta bu Ahmet Çalık üzerinde. Ama mesela Galatasaray'daki en iyi maçlarında
Sevgili Ilgaz,
evet.
bu sezon bazı maçlarda da üçlü savunmada denedi Fatih Terim ve bence başarılı da oldu.
Orada başarılıydı.
Kesinlikle sana katılıyorum sevgili Ilgaz.
Evet. Orada başarılıydı. Ama
Galatasaray'da da başarılı oldu bence bazı maçlarda üçlü savunmada.
evet. Doğru.
Gaziantep maçı Galatasaray'ın 2-0 kazandı. O
Aha.
Evet, kesinlikle.
maç ben en yüksek notu Ahmet Çalık'a vermiştim.
<laughs> Doğru.
<laughs> Güzel tespit, doğru.
Yani göreceğiz. Belki sadece Süper Lig'den değil TFF 1. Lig'den de olacaktır. Şimdi Mert Müldür'ün meselesine geçelim. Sassuolo. Mert Müldür'e de Sassuolo bir para verdi. Ki Sassuolo da belirli oyuncuları alıp parlatıp ondan sonra satmakla meşhurdur. Yani bunu sadece Merih Demiral üzerinden konuşmadan söyleyeceğim. Daha farklı. Acerbi de öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray Acerbi'yi de istiyordu. Acerbi olmamıştı. Şimdi Lazio'nun savunmasını toparlayan adam değil mi? Yanlış değilim Mehmet. Acerbi.
Acerbi'ye gidildi. Acerbi için 10 milyon euro istedi o dönem Sassuolo.
Evet.
7 milyon euro artı bonuslara Maicon aldılar. Maicon Galatasaray'ın ilk tercihi değildi.
Evet.
2017 yazından bahsediyorum. Ben de manşet yapmıştım, hatırlıyorum.
Evet. Hı-hı.
Acerbi'de çok ısrarcı olmuştu Galatasaray.
Evet. İşte sonra şeye sattılar işte.
Lazio'ya sattılar Acerbi'yi. Öyle.
Yani çok eski, çok eskiye gideceğim Ilgaz abi ama yani çok uzak 10-15 sene oldu. Fenerbahçe Como'dan Thomas almıştı. Yani ligde 5 sene <laughs> üst düzey stoper performansı gösterdi.
Evet.
O yüzden hani İtalya'dan ben gözü kapalı stoper getiririm bizim ülkemize.
Kesin kesin. Mert Müldür de esasında Avusturya'dan transfer yaptı. Bizim genç milli takımlarda stoper de oynadı ama sağ bek de oynar ki iyi oynar sağ beki de. Hani böyle zaruri bir sağ bek değildir. Göreceğiz. Bu tarz hamleleri göreceğiz. Eray Cömert ismini gördüm ben ama eğer yine ben yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Ama yanlış bilmediğimi düşünüyorum. Galatasaray Eray Cömert'i alırsa Türk statüsünde oynatamıyor.
Yabancı.
Bildiğim kadarıyla. Yabancı statüsünde oynatıyor. Yani geçiyor ama onu bir hatırlatalım.
Yabancı evet.
Yani Eray yabancı statüsünde. Çünkü o milli takımı çoktan tercih etmişti. Yani buraya transfer edilmeden önce İsviçre milli takımını tercih etmişti. Onu da bir kenara koyalım. İşte daha Kaan Ayhan isimleri de çıkacaktır muhtemelen <laughs> yakın zaman diliminde şu Bundesliga'nın seyrine göre. Yani bir şekilde yerleşmek zor, yani belirli yerli oyunculara gitmek durumunda Galatasaray. İşte devre arasında bir Semih Kaya gelemedi veyahut da bir yerli stoper bulamadın. Hep Ryan Donk özelinden yürütmeye çalıştığınız bazı şeyleri Luyindama'nın sakatlığı sürecinde. Muhakkak Galatasaray'ın oyuncu izleme ekibinin de belirli bir listesi vardır. Fatih Terim'in üstünden fikir olduğu. Zaten Fatih Terim bu arayı hep maçı izleyerek ve muhtemelen kafasını transfer edeceği oyuncuları belirleyerek de geçirmiştir. Şu antrenman düzenine geçene kadar 45-50 günlük bir süreç. Tabii ki karantina dönemini atlattıktan sonra ya da evdeki karantina dönemiyle beraber konuşalım. Göreceğiz onu. Bugün işte William Davila'nın açıklaması vardı. Emre Kılınç için iki İstanbul kulübüyle müzakerelerimiz sürüyor diye. Orada da biraz kızışacak iş Emre Kılınç hikayesinde. O da çok belli oldu. Ama genel olarak Türkiye'de hiçbir kulüp zaten çok fazla büyük bonservisler de veremeyecek. Yani o bağlamda işte Sinan Bolat Türkiye'de bir takımın kalesine gelirse ben şaşırmayacağım mesela Antwerp'le sözleşmesini uzatmadı. Antwerp'le çok iyi bir çıkışla yaptı 2 sene boyunca. Yaşayıp göreceğiz. İsimler bunlar ama.
Beşiktaş'ın gündeminde zaten Sinan Bolat. Beşiktaş onu bitirmek istiyor.
Evet.
Artı Muslera sevgili Ilgaz bugün sözleşme yenilediği yönünde haberler var. Daha düşük bir fiyata sözleşme yenilediğinden konuşuluyor.
Yok.
Mehmet, sana döneyim o zaman.
Şöyle, tabii şöyle yani Muslera ücretinin indirim yapar ama ücretinin indirim yapacağı zaman da yönetimden sözleşmesinin uzatılmasını talep eder. Bu örnek bizzat Galatasaray'da basketbol şubesinde Sinan Güler'le yapılmıştı, hatırlıyorum.
Evet.
Sinan Güler ücretini düşürüp kontratını bir yıl daha uzatmıştı. Muslera'da şu an 3,5 milyon euro gibi bir garanti ücreti var. Bunu 2,5 milyon euro seviyesine indirmeyi kabul ediyor ama buna karşılık da bir 2-3 yıllık yeni kontrat. Bu da dediğim gibi sadece Muslera değil bu istekte veya bu düşüncede Belhanda da aynı düşünceye sahip. Ben ücretimi indiririm ama sözleşmemi uzatın, Galatasaray'da mutluyum diyor. Belhanda'yı bir ayrı yere koyuyorum ama Muslera muhtemelen Yani her Galatasaraylı'nın zaten şu an takımına ilk yazdığı isim. Muslera da bu süreci izleriz ama hani şu an böyle bir hamle ben açıkçası onun istihbaratını almadım.
Evet ama ben hani eğer Muslera tamam indirimi kabul ediyorum ama benimle 2024'e 25'e kadar sözleşme yapın derse ben bunu da son derece kabul edilebilir buluyorum. Kaleci pozisyonda yaş çok sıkıntı yaratmıyor düşüncesindeyim ve Muslera da çok fair bir futbolcu. Galatasaray'da da bence efsane futbolcular arasına adını yazdırdı. Böyle bir teklif gelirse bence Galatasaray kabul etmeli. Kaleyi birkaç sezon daha unutabilir. Ilgaz, senin yorumun ne olur? Muslera indirim yapmayı kabul edip sözleşmesini uzatırsa sen bunu Galatasaray için olumlu bir hamle olarak görür müsün?
Tabii canım, yani Muslera tarzı oyuncular, kaleciler diyelim. O zaten olgunlaşmaya bir iki senedir başladı Muslera, o şekilde ifade edeyim. Yani kaleci olgunlaşması olarak adlandıracağımız noktada Galatasaray yönetimi de hayır demez Muslera'nın bu teklifine. Hatta benim hep bir iddiam var yani Muslera futbolu bıraktıktan sonra da Türkiye'de kalıp bir şekilde Galatasaray teknik heyetinin içinde yer alacağına inanıyorum ben Muslera'nın. Sadece sözleşme uzatmakta kalmayıp hani sözleşmesi bittikten sonra da İtalya ve veyahut da Uruguay'a döneceğini düşünmüyorum ben Fernando Muslera'nın. Net olarak hani tırnak içinde Türkiye'nin çocuğu oldu diyebiliriz Muslera içinde. Yani çok acayip olağanüstü bir gelişme olmazsa tabii yani.
Evet, son olarak Mehmet Özcan, Galatasaray'daki şu indirim konusunu bir kez daha sana sormak istiyorum. Çünkü
Tabii.
çeşitli haberler geliyor ama somut haberler de veya birinci ağızdan da bir açıklama yapılmış değil. Bana birkaç tane duyum geldi. Bunları şu an hani burada paylaşmak istemiyorum. Daha sonra size aktarırım. Çok olumlu geçmediği yönünde, hatta Fatih Terim'in bu sürece dahil olmadığı yönünde bilgiler var. İndirim konusunda Belhanda, Falcao, Feghouli, özellikle bu üç oyuncunun tavrı nedir? Son konular nelerdir?
Şimdi şöyle özetleyelim. Futbol takımlarında hani Galatasaray'da 10 ay üzerinden futbolculara ödeme yapılıyor ve Haziran'la Temmuz ayları pas geçiliyor. Yani bir oyuncu 3 milyon euro alıyorsa aylığı 300 bin euro oluyor. Galatasaray yönetimi düşüncesi Nisan ve Mayıs ayı için ödeme yapmayalım. Mart 15'e kadar bütün hak edişleri biz ödeyeceğiz diyorlar. Ki geçen hafta da UEFA'ya bir borçsuzluk kağıdı gönderildi. 2019 yılına ait borçlar sıfırlandı, öyle söyleyelim. Şu an takımda Selçuk İnan dışında ben indirim yaparım zaten hani bunu sosyal medyaya duyuran olmadı. Muslera dediğim gibi ücretini indirir, bir problem yok ama buna karşılık sözleşmesinin uzatılmasını bekler, en doğal hakkıdır.
Bu profile çok oyuncu girer. Emre Akbaba da 1.750 milyon euro çok ciddi bir para. Yani şu anki kurunda artışını düşünürsek 10 milyon TL'yi geçen bir rakam. Ve Emre'nin de sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Belhanda aynı profile uyuyor. Problem Belhanda, Emre, Muslera değil. Halihazırda Galatasaray'ın kadrosunda bir sürü kiralık oyuncu var. Sözleşmesinin bitmesine az kalmış oyuncular var. Bu oyuncular şu an Nisan ve Mayıs ayları için yönetim beklediği indirim talebine olumlu yaklaşmıyor. Zaten olumlu yaklaşmadıkları için de şu an somut bir adım ne yönetim cephesinden ne futbolcular cephesinden göremedik. Bu süreç biraz sıkıntılı ilerliyor Galatasaray'da, onu söyleyebilirim. Bizler de gün ve gün takip ediyoruz.
Evet, bakalım yani farklı bir gelişme olur umuduyla sormuştum ama hala aynı noktada. Oyuncular indirimi kabul etmiyor. Avrupa'dan bu noktada çok olumlu haberler gelmişti. Barcelona, Real Madrid, İtalyan, Fransız, İspanyol takımları. Tabii orada da tek tük indirimi kabul etmeyen futbolcular vardı ama genel tavır indirimi kabul etmek yönündeydi ama Türkiye'de çok olumlu gelişmeler yok. Ilgaz Çınar, bu indirimi kabul etmeme durumu bizim kulüplerimizde futbolcular arasında bir kriz çıkartır mı? Bunun sonu nereye doğru gider?
Zaten bence futbolcuların bunu kabul etmeme sebebi var olan kriz. Yani şimdi bahsetmiş olduğumuz diğer majör liglerde oyuncular indirimi kabul ederken zaten zamanında parasını alıyor adam. Şimdi Türkiye'deki oyuncu şunu düşünüyordu, yabancı oyuncu özellikle.
Aynen.
Abi ben zaten normal şekilde paramı alamıyorum. Bir daha indirime gideceğim. Bir daha indirime gittikten sonra yine benden borçsuzluk kağıdı isteyecekler. Yine paramı zamanında vermeyecekler diye düşünüyordur. Yani bu sadece Galatasaray için değil bu arada. Yani birkaç kulübü dışarıda bırakırsak tüm Türkiye'nin temel sorunundan bahsediyoruz bu noktada. Özellikle yabancı oyuncu da diyordur ki yani niçin indirime gideyim? Zaten benim normalde imzalamış olduğum parayı zamanında vermiyorlar. İndirimli parayı da zamanında vermezlerse ben ne yaparım diyor. Öyle bir durum vardır bence. Benim düşüncem bu şekilde. Hani o sebepten de herhangi bir oyuncuyu, özellikle yabancı oyuncuları burada da işte indirime gitmeyi kabul etmedi diye hedef göstermek çok doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü kulüplerimiz kendi üstlerine düşen yükümlülükleri yerine getirmiyorlar zamanında. Yani zamanda yerine getiriyor olsalar muhakkak yabancı oyuncular da daha farklı yaklaşır. Eyvallah abi, sen bugüne kadar beni uğraştırtmadın, yok FIFA'ya gitmedim, oraya gitmedim, işte ihtar çekmedim, o olmadı, bu olmadı, sürekli paramı zamanında yatırdın. Tamam o zaman ben de senin için bu iyiliği yaparım diyor ama ortada bir belirsizlik olunca oyuncular da, hele Türkiye'deki yabancı oyuncular bundan iyice kaçıyorlar bence.
Evet, birkaç tane mesaj okuyalım. Şurada Semih Karaca'nın bir mesajını gördüm. Galatasaray'da maaş yükünün azalması bağlamında yüksek maaş alan Feghouli, Falcao gibi oyuncuların satılması gündemde mi? Mehmet, yani sana soracağım ama cevabı daha çok belli değil mi? Yani kimse bu paraları vermez bu oyunculara.
Hiç teklif yok. Yani onu söyleyebilirim. İşte Diagne ile Babel'in durumu ortada. O yani şöyle söyleyeyim. Galatasaray Gomis'i sattı 6 milyon euroya. Gomis'in yerine 50 milyon euroluk yatırım yaptı. Falcao 3 yıllık maliyeti 25 milyon euro. Diagne 13 milyon euro bonservis üstüne aldığı yıllık ücretler 50 milyon euro. Ve bu oyuncular gün ve gün değerlerini kaybediyor. Marka için söyleniyor. Ben şunu biliyorum.
Andone ve Kostas Mitroğlu'nu da unutma.
Luyindama sakat. Tabii Andon da var. Andon da bir yıllık kiralama bedeli hiç fena değildi. 2,5'larda yani 3-4 milyon euro gibi rakamlardan bahsediyoruz. Öyle 1 milyon euro futbolcu değil. Ya Galatasaray'ın problemi o zaten. Galatasaray çok bol kesen hala da attı. Yoksa Galatasaray'ın da Fatih Hoca'nın da elbette başarısı olmaya hakları var. Ama bu bütçelerde yok. Hani Obradovic'in Fenerbahçe'sine benzetiyorum o anlamda baskette. Bu bütçelerle başarısı olma hakkınız yok. Galatasaray ikinci yarı nitekim devre arasında toparlamıştı süreci, öyle söyleyelim. Teklif dersek de şunu belirteyim. Falcao için Al Hilal yazılı çizildi. Ben Gomis tarafıyla biraz konuştum. Gomis de devam edecek Al Hilal 2 yılda. Bu da demektir ki yeni bir golcü alacak. Hani Falcao'yu bu yönden satmanız kolay değil. Zaten oyuncu Galatasaray'dan Suudi Arabistan, Çin'e gitmek için gelmedi. 3 yıllık kontrat yaptı. Florya'da rezidansta oturmak yerine Göktürk'te bir ev, villa tutup hani düzenini orada kurdu. 4. kez baba olacak. Bir erkek çocuk babası olacak hatta. 3 kızı var Falcao'nun. Bu anlamda ama hani Falcao'ya sonuçta siz o kontratı veriyorsanız şimdi de bu süreçte indirim yapmak zorundasınız. Dediğim gibi hani Galatasaray bir şekilde geçmişte yaptığı hataların bedelini ne yazık ki bu süreçte ödeyecek. Takım hiç gençleşememişti. Nispeten devre arası doğru hamleler yapıldı. İşte Saracchi, Onyekuru, Jesse Segidika en azından 22-23 yaş ortalama oyuncular aldı. Yeni sezonda da bir şekilde bonservislerinde Türk oyuncularla idare etmeye çalışacaklar. Artık hani yıldızlar karması beklemeyelim. Ne yazık ki süreç bunu gösteriyor.
Yine Hakan Saygılı'nın bir mesajı var. Roma Mert Çetin'den umudu kesmişse Galatasaray'a bonservisle gönderir. Asla kiralamaz demiş. Satma durumu olur mu ve rakam ne olur tahminen sevgili Ilgaz? Yani çok oynamamış bir futbolcudan bahsediyoruz. Transfer market verilerine göre 1.600.000 euroluk bir bonservisi gözüküyor. Bu rakamlara Galatasaray'ın satın alması veya herhangi bir Türk takımının satın alması mümkün olur mu Mert Çetin'e?
Ya Roma ne kadar ödemişti Mert Çetin'e? Çok unuttum şimdi.
3 milyon euro.
1.7
Yani transfer, şimdi şöyle söyleyeyim, yani ödenen bonservis doğrudur Transfermarkt sitesinde. Diğer güncel tahmini piyasa bedeli menajerlerin girmiş olduğu rakamlardır. Orası biraz manipüle edilmeye yakın bir site. Çünkü menajerler üye oluyor bu siteye ve genel olarak işte Transfermarkt'ta işte şu kadar değer belirlendi. Neye göre belirlendiğini hiçbirimiz bilmiyoruz o değer. Ödenen bonservis bedelleri doğrudur. Onun dışında bir de gol ve asist sayısı %90 yaklaşık sonuç verir. O şekilde ifade edeyim. Bir kelime bir işlemi de hatırlamış olalım buradan. Yaklaşık sonuç <laughs> deyince <laughs> öyle ifade edeyim. Yani almış olduğu paranın altına satmaz bir kere Roma. Çünkü bir de artık yerli oyuncu biraz daha değerli hale gelmeye başladığında orada daha farklı olur. Ben dediğim gibi Mert Çetin'den hala bence umudunu kesmiş değil Roma ve eğer gelişimini düşünüyorsa öncelikle Serie A'yı düşünür. Keşke şöyle bir şey olsaydı, işte TFF 1. Lig'deyken bu oyuncuyu Türk kulüpleri niçin görmedi diyorlar. Yok, herkes gördü de Roma'nın verdiği parayı verebilecek kulüp yoktu. O şekilde ifade edelim. Veyahut da o parayı rahatlıkla vermeye güvenemediler diye ifade edelim. Bir oyuncunun gelişimine bir de Süper Lig görmeden, bizde böyle bir tabir vardır çünkü. Oyuncu bir işte Süper Lig görmeden alınmaz. Yok, alınıyor işte. TFF 1. Lig'deyken de alınıyor ama Avrupalı alıyor bunu. Çağlar Söyüncü'yü aldığı gibi, Mert Çetin'i aldığı gibi. Yine herhangi
Bizim jenerasyonun gördüğü en iyi sağ bek Gökhan Gönül Süper Lig görmeden Fenerbahçe'ye geldi hatırladım.
Tabii.
Oftaş'ta ikinci ligde çok iyiydi.
Oftaş'tan geldi. Yani onu hatırlamak gerekiyor. İşte göreceğiz yani. Ama Mert Çetin iyi stoperdir. Yani nereye gelirse katkı yapar. Onu ifade ederim ama ben hala zor bir transfer gözüyle bakıyorum. Ama işte dediğimiz gibi muhakkak belirli bir yerler taranmıştır, belirli bir liste vardır. O liste üzerinden hareket edeceklerdir yani.
Peki son olarak Ümit Türle'nin güzel bir sorusu var Mehmet Özcan. Sana sormak istiyorum. Yeni sezon transfer planlanmasında gönderilmesi muhtemel oyuncular kimler? Gelecek oyuncular düşük maliyetli skor transferleri mi yoksa marka isimler mi olacak demiş. Ekranda da görüyor şu an izleyenler.
Şimdi şöyle söyleyelim. Diagne ve Babel planlarda yok. Bu 2-2 daha 4. Artı buna Belhanda'yı da ekleyebiliriz şimdi. Hani Muslera nasıl ücretimi indireyim, sözleşme uzatım, Muslera'ya sempatiyle bakılıyorsa Belhanda'ya çok aynı düşünce değil. Hani Galatasaray Belhanda'dan çıkmak istiyor ama dediğim gibi bu süreç neye getirir göreceğiz. Artı stoperler, ben şu bilgiye net sahibim. Luyindama sakatlanmasaydı sezon başı 10 milyon euroya Trezeguet'e alan Aston Villa Bir 10 milyon euro üzeri teklif yapacaktı Galatasaray ama Luyindama'nın sakatlığı o planları bozdu. Belki şimdi Marcao'ya bir teklif beklerler ama ben açıkçası o istihbaratı almadım. Alan arkadaşlara saygı duyuyorum. Bekleyip görmek gerek ama hani şu an futbolun değeri düştü. Öyle söyleyelim. Yani o rakamlar çok çıkılacak rakamlar değil. İşte Galatasaray sezon başı seri kiralarken 18 milyon euro satın alma opsiyonu koydu. Lemine'ye 16 milyon euro koydu. Bunlar gerçekçi rakamlar değil Galatasaray için. Ha, bu ülkede Talisca'nın bonservisi alınmadı satın alma opsiyonu olmasına rağmen. Lemina seri ben zannetmiyorum bu rakamlar olsun. Galatasaray dediğim gibi şu an TGS Maicon'dan gelecek para ne Onyekuru'ya ne Lemina'ya ne Seri'ye yeter. Burada bir şey yapmalı artık. Babel, Diagne, Belhanda buradan gelecek parayla da en genç oyuncu artık gençlere yatırım yapmak istediğini biliyoruz. 25-26 ki nitekim Mert Hakan, Emre Kılınç 94 doğumlu oyuncular bu profile fazla sığıyorlar. Keza devre arası transferleri işte Saracchi gibi, Jesse gibi günü kurtarmayı değil, geleceğe yönelik hamleler artı Onyekuru öyle ya da böyle çok ciddi fark yarattı geldiği kısa sürede. Bir şekilde Galatasaray gençleşmek zorunda ama mali gerçekler de ister istemez bedava daha düşük profilli oyuncuları Galatasaray itebilir. Oğulcan Çağlayan da bence bu sözlerimin karşılığını veriyor, öyle düşünüyorum.
Evet, bir kez daha bu konuyu cevaplandırmış olduk. Semih Karaca, Eyüp abi basketbolda Euroleague oynanacak mı demiş. Euroleague takımları büyük ölçüde kadrolarını koruyorlar. Birkaç tane Amerikalı oyuncu kontrat feshetmeden ülkelerine gitti. Özellikle iddialı takımlar, playoff hattındaki takımlar Euroleague tarafından sürekli bir şekilde uyarıldı kadrolarını korumaları şeklinde. Eğer virüs çok tehlike yaratmayacağı yönünde bir bilim insanlarından tavsiye çıkarsa Euroleague'in ben oynanacağını düşünüyorum. Yani Türkiye Ligi'ndeki sıkıntı neydi? Takımlar dağılmıştı. O yüzden oynatılamadı. Burada Euroleague'de böyle bir durum yok. Takımlar büyük ölçüde kadrolarını korumuş durumdalar. Sakıncası yok dendiği anda da maçlara çıkacaklar. Euroleague şu an için beklemede, bu söyleyelim. Oradaki tartışmaları da takip ediyorum sevgili izleyenler. Ayrıca bu yayından sonra Okay Karaca'nın da çok güzel bir yayını var. Saat 22.30 o yayını da takip edelim. Yayını beğenirseniz Play Spor kanalına abone olursanız bizlere destek olmuş oluyorsunuz. Daha kaliteli yayınlar, daha güzel yayınlar yapmamıza imkan sağlıyorsunuz. Bu desteği de bekliyoruz. Mehmet Özcan, Ilgaz Çınar, eklemek istediğiniz, izleyenlerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Sağlıklı kalın. Mümkün olduğunca eğer çıkmak zorunda değilseniz evde kalın.
Mehmet Özcan, bu sefer Ilgaz'ı bekledim. Ilgaz da evet.
Cumartesi, evet, yine Ilgaz abi bırakırım sözü ben. Arada çünkü lafını kestiğim de oldu, Ilgaz abinin kusuruna bakmasın.
Estağfurullah.
Cumartesi gününü iple çekiyorum. Alman Ligi'nin seyircisi de olsa izleyeceğiz.
Peki. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.